Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, umarım mutlusunuzdur. Güzel bir akşam, güzel bir yorum diyorum. Niyetiniz niyetim olsun, dileğiniz dileğim olsun. Tüm bakımlarımda abonelerime niyetliyim. Tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetliyim. Aldım, kabul ettim dediğiniz her şey sizlerin, size uymayanlarsa evrenin olsun. Hadi bakalım, güzel bir yorum, güzel bir bakım için siz enerjilerinizi gönderirken özellikle yayında olan arkadaşlarım pozitif enerjilerle ben de sizler için harf seçmek istiyorum. Konya'nın K'si, Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si, Trabzon'un T'si, C ya da Ç harfi, Adana'nın A'sı, Giresun yumuşak G ve son harfim Yozgat'ın Y'si. Evet, niyetleriniz, dilekleriniz doğrultusunda güzel bir bakım olmasını temenni ediyorum. Can dostlarım, bunların birer genel bakım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bireysel danışmanlık, yani özel bakım vermekteyim. Özel bakım nedir diye soran var. Kendi niyetine, senin niyetine, senin soruların için bakılan bakımdır. Sana özel bakılan bakımdır. Aynı şekilde sana özel çalışmalar da yapılmaktadır. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numaralı hattan özel bakımlar, özel çalışmalar hakkında daha detaylı bilgi alabilirsin. Hadi bakalım, hazırsan niyetin niyetim, dileğin dileğim olduğu güzel bir kahve yorumunu seninle yorumlamak istiyorum. Hadi bakalım, şöyle beraber fincanımızı inceleyelim ve hemen ardından bakıma geçelim.
Senin için en önemli olan şu süreçte para. Para. Para senin için öneminin yüksek olacağı bir zaman içinde olacaksın. Özellikle düşündüğün bir iş ya da düşündüğün bir olayla alakalı önün açılacak, fırsatlar gelecek. Tek yapman gereken şu anda birikim yapmaya başlamalısın. Birikim yapmanın yerinde olacağını görmekteyim. Olmayan paranın mı birikimini yapayım diyorsan, yani para yoksa mutlaka parayla ilgili detayları yakalamalısın. Fırsatları bulmalısın. Hem bulmalı hem birikim yapmalısın. İş ve para alanında önemli adımlar atacaksın. Önün açılacak can dostum. Bir şeye ulaşmak istiyorsan, ulaşmak istediğin şeyin senin için önemi çoksa mutlaka bu konuda bir şeyden vazgeçmelisin. Yani bir şeyde fedakarlık yapman gerekiyor. Bir şeyi elde etmek için bir şeyde fedakarlık yapman şart. Ama beklediğin bir destek varsa, maddi destekse, bir konuyla alakalı beklediğin kişiden beklediğin desteği alamayacağını söylüyor benim bakımım. Peki ne yapacağım diyorsan, bu konuyla ilgili bir beklentin varsa, maddi de beklentim gelir mi, ne zaman gelir diyorsan, özel bakım, özel çalışma almalısın. Ama önünde yüksek dağlar, önünde karlı zirveler görüyorum. Yani bu da maddiyatla ilgili yaşam yolculuğunda karşına çıkacak zorlukları söylüyor. Engelleri söylüyor. Dikkat etmelisin. Özellikle akşama özel bakımımda, akşama güzel bu kahve yorumumda maddiyat, para falının merkezine oturmuş şekilde hayatında parayla ilgili, maddiyatla ilgili beklentilerin, kısıtlılıkların, borçların, alacakların, ödemelerin, alım satımların varsa mutlaka bu konuya dikkat etmelisin.
Aşılması zor engelin, yenilmesi zor düşmanların olduğunu söylüyor benim telvelerim. Ve bu engeli aşarsan, bu kişiyi hayatından çıkarırsan, yani düşman dediğim kişiyi hayatından çıkarırsan ancak o zaman huzuru, mutluluğu bulabilirsin. Enerjim senden tuttuysa, beklentilerin bu şekildeyse, sıkıntıların bu durumdaysa, seninle enerjim tuttuysa, aynen anlattığın durumdayım. Maddi sıkıntılarım var, dengesizlikler var, borçlar var, kurtulamıyorum, para bulamıyorum ya da gelecek planlarım kısıtlı, düşmanlarım, engellerim var diyorsan, evet benim hayatımın merkezine para oturdu, maddiyat sıkıntısı oturdu diyorsan, kavuşamıyorsan, özellikle özel danışmanlıklarda açtığımız bolluk, bereketin aktif olma çalışması var. Bu yıldız yükseltme değildir. Bu nazar çıkartma değildir. Enerji yükseltmesi değildir. Hayatımızda maddiyatla ilgili var olan sıkıntıların çözülmesiyle alakalı bolluk, bereket aktif etme çalışmasıdır. Aktif etme çalışması hakkında bilgi almak istiyorsan, e, yorumlara sabitlediğimiz WhatsApp numarasından bolluk, bereket istiyorum, para, iş, kariyerle ilgili beklentilerim var, çalışma almak istiyorum, detaylarını öğrenmek istiyorum diyorsan asistanım sana yardımcı olacaktır. Ama ben senin dediğim gibi zor engellerin, yenilmesi zor rakiplerin, düşmanların olduğunu görüyorum. Ancak bu engelleri aştığında para durumun aktif olacak. Şu anda kısıtlısın. Ama bu engelleri de bir kaldırırsan önünde duracak hiçbir engel yok. Yeni bir engel yok. Eğer bu engelleri aşarsan önünde durabilecek hiçbir güç kalmayacak can dostum. Sekizli tarihlerden bahsediyor. Hayatını derinden etkileyecek bir sekiz bu. Önemli bir haberi müjdeliyor. İnşallah çok olumlu bir değişiklik olacak. Sekizli tarihlerde sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay da olabilir. Ama ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi de olabilir. sekiz geçen tüm rakamlara dikkat et. Önemli bir haber, gelen haber Hayatını derinden etkileyecek bir haber. Haberi getiren kişinin isminde E veya İ, isminde soy isminde Edirne'nin E'si, İzmir'in İ'si harfi olabilir. Bu haber önemli ve bu haber yeni başlangıç, fırsat kapılarının açılması, seni daha iyi konuma taşıyacak, maddi manevi olanak diyor. Şimdiden aldım, kabul ettim demelisin. Canım, bir dileğin var. Var olan dileğinin gerçekleşmesi için de çaba harcaman gerekiyor. Çaba harcadığın, uğraştığın, emek verdiğin gibi de sabretmen gerekiyor. Ama hane içerisinde böcek çıkmış, etrafta dedikodunu yapanlar olduğunu söylüyor haşereler, böcekler. Ve dedikodunu yapanlar ya da e, seni konuşanlar hiç de beklemediğin kişiler. Aslında yakın arkadaşların da olabilir, yakın komşuların da olabilir ama kim diye sorsam ismini veremeyeceğin, tahmin etmediğin kişiler. Aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, ilişkinle ilgili olan kişinin senin için düşüncelerinde odaklanamadığını, düşüncelerinde içtenlik kaybettiğini görüyorum. Güven sorunları da gündemde ve e, öyle bir olay yaşıyor ki ilişkinin tamamen yıldızı düşüyor. Günden güne düşen yıldız sizi uzaklaştırıyor. Ama gelecek bana ne getirecek diyorsan, ilişkimle ilgili barışma var mı diyorsan, hiçbir şey yapmadan sadece bekleyerek barışmayı dilemek zor diyor benim bakımım. Bu ilişkinin yıldızını yükseltmekte fayda olduğunu söyleyen benim bakımım, düşüncelerinde de dürüst olman bir o kadar önemli olduğunu söylüyor. Aileden ya da haneden, hısım akraba da olabilir, aile de olabilir. Bir sıkıntı var.
Bu sıkıntı bir çocukla alakalı sıkıntı. Ama net olarak detay vermemiş fakat sıkıntı olduğunu net söylemiş. Böyle bir olay yaşıyorsan ya da gerçekten böyle bir sıkıntı var diyorsan bu konuya daha dikkatli olmalısın. Haydi bakalım şimdi birlikte tabağımıza da bakalım. Yeni biri hayatıma girer mi? Ya da biri var hayatımda olumlu olur mu diyorsan. Öncelikle hayatına yeni birinin girme ihtimali var. Ne zaman diyorsan, bizi ne zaman izliyorsan ayın onuyla yirmi beş tarihleri arasına dikkat et. Bu her ayın dinlediğin zamanın için her ayın on ile yirmi beş arası. Ayın on ile yirmi beşinde bu dilek gerçekleşecek tarih. Ama tabii ki gözün açık olmalı. Fakat hayatına yeni girecek kişi deli dolu olacak. Canlı hareketli olacak. Kişiliği özel güzel olacak. Ve zaten gördüğün zaman tamam bu diyeceksin. Ama bu kişiyi gördüğün gibi de rüzgarına kapılacaksın. Tanıdıkça da zaten seveceksin. Bu süreçte güvenebilir miyim diyorsan önce kendine güven. Kendine güven. Karşındaki insanın iyi olmasını dile ve iyi olacağına inan. Eğer kaderinde yazılan bu kişi ise emin ol bu sene senin için çok güzel, özel bir sene olacak. Aşk konusunda çok şanslı olacaksın. Tabii ki bu şansını kullanmayı başarabilirsen. Bir yılan var. Bir yılan var ama bu yılan sanki biraz korkmuş ya da sinmiş. Yani bir kenarı çekilmiş. Bu kişi sinsi sinsi sokmak, sıkıntı vermek, kötüyü odaklamak, hayatına getirmek, sorun çıkarmak için bir kenarda bekliyor. Ya korkmuş ya sinmiş ama köşede bekliyor, bilgin olsun.
Güzel bir para kazanacaksın. İş hayatınla da ilgili olsa, hobinle de ilgili olsa bir ticaret, maddi sonuç elde etmeye çalıştığın bir işten çok güzel bir para kazanacaksın. Önümüzdeki üç ay senin için değerli, maddi sıkıntılarını toparlayacaksın. Belki bu işten şu anda hiç para kazanacağını ümit etmiyorsun, düşünmüyorsun ama e, çok ciddi şeyler düşünebilirsin. Güzel paralar kazanman, güzel fırsatlar yakalaman olası. İş fırsatlarına, iş seçeneklerine kendini açık tut. üç ay boyunca gelecek fırsatlara da kulak ver. Bu yorumda hissettiklerim özel şeyler. Ben senin e, hakkında bir şeyler söylemeden geçemeyeceğim. Her şeyi kafana takıyorsun. Kendi sorunlarında, karşıdakilerin sorunlarını da. Ne düşündüklerini de kafana takıyorsun. Düşünmeyenleri de, söylenenleri de, söylenmeyenleri de. Yani her şeyi kafana takıyorsun. Ben buradan sana insanlara çok kafanı takmamanı öneririm can dostum. Emin ol herkesin kompleksleri var. Emin ol herkes bu kompleksleri yüzünden egosuyla hareket ediyor. Ve karşındakilere herkes bir şekilde zarar veriyor. Burada önemli olan iyi niyet. İnsanların iyi niyetini yakalarsan sıkıntı yok. Ama şunu da aklından çıkarmaman gerekiyor. Sana zarar veren hareketlerin özellikle kafana çok takmamalısın. Sen kendi üstüne bu sıkıntıları mal etmemelisin. Ve en önemli bu hayatta sensin. Bunu asla unutmamanı istiyorum. Bugün değil, yarın değil, hayatın boyunca, hayatının her alanında önemli olduğunu hatırlamalısın. Bir dost var.
Ee, aslında önümüzdeki yakın gelecekte bu kişi arkadaşında olsa, hiç tanımadığında olsa daha yakınlaşacaksın. Yani güzel bir dosta sahip olabilirsin. Birbirinize destek çıkacaksınız. Yani dostluğunuz pekişecek. Bu kişi kim dersen senden biraz uzun, esmer birisi derim. İsminde, soy isminde Adana'nın A'sı, Konya'nın K'si harfi olabilir. Zaten aklına bir kişi geldiyse emin ol o kişiden bahsediyorum. Ve önemli bir sırdaş, iyi bir arkadaş, eğlenceli bir dost olacak bu insanla önümüzdeki dönemde. Çok şanslısın can dostum ve bu şansı da kendi kendine sen yaratacaksın. Hani deriz ya zaman zaman çevremize nasıl davranırsak öyle bir çevremiz olur. Sen de iyi kalbinle tüm güzellikleri etrafına çekmeyi başaracaksın. Oldukça aydınlık bir dönem. Oldukça güzel bir dönem yaşayacaksın. Evinde, ailende, işinde aydınlık olacak. Ama senin üzerinde kocaman bir alev olduğunu ve endişe edilen bir durum olduğunu söylüyor. Endişelerin var, içini sıkmışsın. Ailenle de ilgili olsa, işinle de ilgili olsa, eşinle de sevdiğinle de ilgili olsa endişe olduğu kesin. Fakat güçlü durman gerekiyor. Ailenin direği sensin. Etrafındakiler güçlü olursan senden olumlu etkilenecek. Ve senin gibi güçlü bakmaya, senin gibi güçlü olmaya çalışıp devam edecek. Yani seni örnek alacaklar. Yani senden etkilenecekler. Sen zaten güçlüsün ama bu vakitte daha güçlü olmalısın. Çünkü vakit güçlü olma vakti. Birkaç sevinç gözyaşın var yakın zamanda. Resmen ellerini havaya kaldırıp şükredeceksin.
Şimdiden bu duruma heyecanlanmalısın. Yani kısacası önümüzdeki günlerde güzel günler olduğunu müjdeliyor benim bakımım. İki tane dileğin varsa bu yorum sana geliyor şu an. İyice dinle. İki adet dileğin varsa bir tanesi göz açıp kapayıncaya kadar oluyor. Ama birinin daha vadesi var, gelmemiş, bilgin olsun. Fakat iki dileğin de er ya da geç, vakti zamanı gelince olacak. Evet, aklına takılan başka bir şey varsa özellikle özel danışmanlıklarda, yani özel bakımlarda soru sorabilirsin. Bana vaktini ayırdığın, beni seçtiğin, kanalıma abone olup beni dinlediğin için sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Gece bakımımız yirmi üçte. Türkiye yerel saatiyle yirmi üçte yayındayız. Kanalıma ilgi saygı gösteren, alma verme dengesini koruyan tüm gönül dostlarıma hediyem olsun. Her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.